Ediyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Ciddi bir emek ister emek veren herkese teşekkür. Yılda birkaç defa meclisimizin olağanüstü toplantı yapma yetkisi var. Bu yetkiyi de kullandık. Bu yetkimizi bu şehrimizin iki güzide ilçesi için kullanmış olduk. Biri Viranşehir, biri diğeri de Halfeti'ydi. Bir de Harran'daki birinci dereceden tarım arazilerinin bir yerde işgalden kurtarılması için, yani Akçakale'ye giderken o sağ tarafta bulunan dağlık bölgede kentsel gelişim ve dönüşüm alanı ilan edilmesiyle ilgili bir gündem maddelerimiz vardı. Onları gerçekleştirdik. Malumunuz Viranşehir'in 2005 yılında yapılmış olan bir imarı var. Bir de 2013 yılında yapılmış olan bir imarı var. Bu imar durumları mahkeme kararı ile iptal edilmişti. Bu iptal edilen yerle ilgili tabii Viranşehir'de de herhangi bir çalışma bugüne kadar imarla ilgili bir çalışma yapılamıyordu. Halk oldukça mağdurdu. Gerek ilçe belediyemiz ve gerekse Büyükşehir İmar Daire Başkanlığımız çok ciddi bir çalışma yaptı. En son geçen ay meclisimizin gündemine taşındı. Komisyonumuz da bunun üzerinde bir ay kadar bir çalışma yapmıştı. Bugün onu karara bağladık. Viranşehir'e hayırlı olsun. Viranşehirlere hayırlı olsun diyorum. Bir diğeri de Halfeti'de de aynı durumda. Bir mevcut bir durum var. O durum binlikte var bir kısmı. Bunun 5000'liğe Nazım İmar Planı'na uygulanması ile ilgili bir gündem maddesiydi. Onun Halfetilere hayırlı olmasını diliyorum. Birinci dereceden tarım arazilerimizi işgalden kurtarmak için Büyükşehir Belediye'mizin bundan 2 ay kadar önce Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'ün özel gayretleriyle alınmış olan bir yetki vardı. Onun yanına ayrı bir 70 dönümlük ayrı bir dönüm daha eklenmiş oldu. Orada inşallah birinci dereceden tarım arazilerinin bir yerde işgalden kurtaracak konut ve başka iş ve işlemlerin gerçekleşmesi için bir karar aldık. Hayırlı olsun. Alan dağlık bölge, Akçakale'ye giderken hemen sağ tarafta görülen o Altın Köyü'nü vesaire geçtikten sonraki o dağlık bölgeyle ilgili kentsel gelişim dönüşüm alanı ilan edildi. Orada inşallah belediyemizi ve gerekse Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bir çalışması için müsait hale getirilecek.